Hazırız değil mi arkadaşlar? Başlayalım. Bir tane çekip çıkalım abi, olur mu? Hemen abi. Evet, fotoğrafçı arkadaşım. Bir tane, bir tane.
O heyecanı bekleyen minik yavrularımızın da gözlerinden öpüyorum. Yaptığımız her yeni yuvanın yeni bir başlangıca, daha güzel yarınlara vesile olacağına da yürekten inanıyorum. Değerli basın mensupları, depremin olduğu ilk günden bu yana afet bölgesinden tek bir an bile ayrılmıyor. Yerinde hizmetin en doğru örneğini 11 ilimizde deprem bölgesinde gösteriyoruz. Bu anlayışla Adıyaman'ımıza sayısız kez geldik. Valimizle, milletvekillerimizle birlikte doğrudan sahayı takip ettik. Her gelişimizde bir daha güzel günlere yaklaşmanın, kavuşmanın ve o biten binalarıyla, işyerleriyle, yeşil alanlarıyla, altyapısıyla güzel Adıyaman'ımızda karşılaşıyoruz. Bunun heyecanını yaşıyoruz. Bu ziyaretimizde de projelerimizin çok hızlı bir şekilde ilerlediğini görmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Şu anda bulunduğumuz alan Merkez 2 diyeceğimiz ve meydanıyla, çarşısıyla Adıyaman'ın kalbi olan çarşılarıyla inşallah burada tüm Adıyaman'a hizmet verecek olan alanımız ve bu alanımız tamamlandı. Hak sahibi vatandaşlarımıza buralar teslim edilmeye başlandı ve esnafımız artık yeni iş yerlerini açıyor. Bugün iki iş yerini hep birlikte dualarla açtık, besmelelerle açtık ve bu mutluluğu hep birlikte yaşadık. İnşallah buraların tamamında yerleşim en kısa süre içerisinde başlayacak. Ve buraya ilk adım attığımız gün dün gibi aklımızda, esnafımıza buluşmuş, onlara bir söz vermiştik. Adıyaman'ın meydanı eskisinden daha güzel olacak. Orada iş yerleriyle, dükkanlarıyla, yeşil alanlarıyla, sosyal alanlarıyla burası bir buluşma merkezi olacak dedik ve o sözü tutarak kent meydanı ve cami çevresi projemizi ilk etabını hızlıca tamamladık, açtık ve kalan etabını da inşallah yıl sonu tamamlamış olacağız.
İnanıyorum ki Adıyaman'ımızda ticaret artık buradan sorulacak. Tarih, kültür ve sanat hepsi burada kucaklaşacak. Adıyaman Meydan ve Ticaret Merkezimiz sadece şehrimiz için değil, emin olun tüm bölge için, deprem bölgesi için katkı sunacak bir mekan haline geldi. 7'den 70'e tüm Adıyamanlı hemşerilerimizin hatıralarıyla dolu bu güzel mekanda inşallah yeni hatıraları hep birlikte biriktireceğiz. İddiayla söylüyorum, bu meydan sıradan bir meydan olmayacak ve bu meydan bir Adıyaman markası, bir Türkiye markası olacak ve 81 ilimiz Adıyaman'ımızı bu manada konuşacak. Tabii şehrimizin her yerine dokunuyoruz. Bir yandan Adıyaman'ın kalbini güçlendirirken diğer taraftan da vatandaşımızın, orada gençlerimizin ihtiyaç duyduğu tüm alanları, tüm sosyal donatı alanlarında yapmaya gayret gösteriyoruz. Altyapısından üst yapısına, buradaki içme suyundan kanalizasyonuna ki yani çok önemli bir su projesini Adıyaman'a kazandırdık, bitirdik, teslim ettik ve Adıyamanlı hemşehrilerim bugün Türkiye'nin değişik illerinde yaşanan su sıkıntısını çekmesin diye devletimiz burada her türlü yatırımı yapmıştır ve Adıyamanlı hemşehrilerimizi suya kavuşturmuştur. Diğer taraftan Örenli Mahallemizde 500 kişilik, yine İndere'de 2000 kişilik camimizde ve yine ecdadın emaneti Ulu Camimizde çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Hele hele Adıyaman'ın gurur tablosu İndere'miz. 16 bin konutluk devasa şantiyede, Türkiye'nin en büyük şantiyelerinden birinde burada konutlarımızı artık bitirip teslim aşamasına geldik ve etaplar halinde vatandaşımıza teslim ediyoruz. Buralara yaptığımız konutlarımız ailelerimize yuva oluyor. İşyerlerimiz yine esnafımıza inşallah helal kazancını kazanacak işyerleri olarak milletimizin hizmetine sunuyoruz. Tam 5 milyon metrekarelik alanıyla ülkemizin en büyük şantiyelerinden biri ve inşallah İndere projemiz hem Adıyaman tarihinde hem de Türk şehircilik tarihinde altın harflerle ismini anacağımız bir örnek uydu kent projesi olacak ve inşallah en kısa süre içerisinde bura tamamlanacak. Önümüzdeki ay, yani Eylül ayı sonunda İndere projemizin büyük bir kısmı da tamamlanmış olacak ve inşallah biz de bir ömür boyu kardeşlerimizin duasını burada alıyor olacağız. Yine Adıyaman'ımız için önemli bir proje olan 5050 metre uzunluğunda Havseri isale hattında da sona geldik, tamamladık ve sadece afet sonrasındaki iyileştirmeler değil, aynı zamanda bölge halkı içinde kalıcı, sürdürülebilir bir altyapıyı da Adıyaman'ımıza inşallah kazandırmış olacağız. Bu noktada Adıyaman Gölbaşı ilçemize ayrıca değinmek istiyorum. Tabii bir yandan vatandaşımızı sıcak yuvalarına kavuşturmak için çalışmalarımızı aralıksız devam ederken, diğer yandan da imar planlama ve imar uygulama çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu kapsamda Gölbaşı'nda fay hatlarında olan, yerleşime uygun olmayan alanları belirledik. Etütlerini yaptık. Bilim insanlarımızın görüşleri, fikirleri doğrultusunda da yaklaşık 450 hektarlık bir alanı imar faaliyetlerini yapmak suretiyle tamamladık. Mülkiyet düzenlemesini içeren imar uygulaması ve tescil işlemlerini burada bitirdiğimizi de vatandaşımıza müjdelemek isterim. Yine buradaki vatandaşımız yerinde dönüşüm için hibe, kredi destek işlemlerimiz Ağustos ayı sonuna kadar Gölbaşı'nda, Adıyaman Gölbaşı'nda devam edecek. Vatandaşlarımıza da bu desteklerimiz şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli basın mensupları, asrın felaketinde yitirdiğimiz şehitlerimizin aziz emanetleri olarak gördüğümüz afetzede kardeşlerimize verdiğimiz her bir söze hep birlikte sadık kalmaya çalışıyoruz. Deprem bölgesindeki 11 ili ayağa kaldıracağız dedik ve o güne emin olun çok az kaldı. Yuvasına kavuşmayan, iş yerini açmayan tek bir vatandaşımız kalmayacak dedik. Artık tamamlamak için gün sayıyoruz. Azmimizden, kararlılığımızdan ödün vermeden 7 gün 24 saat ekiplerimiz, arkadaşlarımız hamdolsun çalışıyor ve bugün başlamayan hiçbir projemiz yok. Teslim edeceğimiz tüm konutlarımızın inşası da gece gündüz devam etmektedir. Bu kapsamda Adıyaman'ımıza 36 bin konutu iş yerini bugüne kadar teslim ettik ve bu yıl sonu söz verdiğimiz 43 bin bağımsız bölümde de sona geldik. İnşallah yıl sonu kalmadan Eylül ayı içerisinde Adıyaman'da hak sahibi bütün vatandaşlarımızın konutlarını, iş yerlerini teslim etmiş olacağız. Her bir vatandaşımızı yeni yuvasına kavuşturacağız. Deprem bölgesinin tamamında ise şu ana kadar biliyorsunuz 250 bin konutu Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Kahramanmaraş'ta büyük bir coşkuyla teslim etmiştik. Yine 300 binci konutumuzu da Eylül ayı içerisinde Malatya'da teslim edeceğiz ve 2025 yılı sonuna geldiğimizde söz verdiğimiz gibi hak sahibi 453 bin vatandaşımızın konutlarını, iş yerlerini altyapısıyla, üst yapısıyla birlikte yeni yuvasına kavuşturmuş olacağız. Kıymetli kardeşlerim, tek bir arzumuz var. 11 ilimiz yaraları tamamen sarsın istiyoruz. Her şehrimiz burada yeniden küllerinden doğsun istiyoruz ve birer anka kuşu gibi geleceğe kanat çırpsın istiyoruz. Burada her bir gencimizin, her bir depremzede vatandaşımızın umudu daha da güçlensin istiyoruz. Bu hedeflere elbet ulaşacağız. Çünkü bizim yolumuz milletimizin mutluluğuna giden yoldur. Bu yolda tek gücümüz ise yine aziz milletimizin hayır dualarıdır. Annelerimizin, babalarımızın bize olan güvenidir ve bu güveni biz de boşa çıkarmamak için hep birlikte çalışıyoruz. Şunun altını kalın kalın çiziyorum. Bizim ardımızda bu güven, bizim yanımızda bu dualar varken emin olun karşımızda hiç kimse duramaz. Bizim yanımızda Allah sizden razı olsun diyen on binlerce Adıyamanlı, Hataylı, Gaziantep'li, Maraşlı kardeşim varken sırtımız asla ve asla yere gelmez. Milletten kopuk, Türkiye'nin gerçeklerinden kopuk olanlar da bu bağı asla anlayamazlar. Deprem bölgesine gelmeyen, burada herhangi bir emeği alın teri olmayan, buraya çivi çakmayan, AFZ'de kardeşimin elini tutmayanlar bu duyguyu asla anlayamazlar. Bakın, şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Farklı eleştiriler yapılabilir. Farklı yorumlar olabilir ama tablo nettir. Deprem bölgesinin her bir karışında, her bir metrekaresinde devlet çalışmıştır, millet kazanmıştır değerli arkadaşlar. Başarısız olmamızı bekleyen kim varsa hepsi hep birlikte kaybetmiştir. Ve Türkiye Cumhuriyeti devletiyle, milletiyle bir bütün nasıl olur tüm dünyaya göstermiştir. Burada milletiyle o dayanışmasını tüm dünya hayranlıkla izlemektedir. Ve bunu hazmedemeyen, bu mutluluğa ortak olamayan arkadaşlara diyoruz ki Türkiye'nin, milletimizin bu gücünü ya kabulleneceksiniz ya kabulleneceksiniz. Biz bu manada hiç kimsenin yürüdüğümüz bu güzel yolu gölgelemesine, burada arkadaşlarımızın motivasyonunu düşürmesine müsaade etmeyeceğiz. Biz ilk gün depremzede kardeşimizin elini sımsıkı tuttuk. Bundan sonra da tutmaya devam edeceğiz. En son konut, en son iş yeri teslim edilene kadar da biz buradan ayrılmayacağız. Özet olarak milletimiz kimin taş üstüne taş koyduğunu, kimin sadece ve sadece laf ürettiğini değerli arkadaşlar çok iyi bilmektedir. Bu yüzden bundan sonra söylenecek her söz israftır. Daha fazla söze, daha fazla konuşmaya gerek yoktur. Milletimiz rahat olsun. 11 ilimiz, 11 ilimizin işleri yolun sonuna kadar açıktır. Rotamız dost doğrudur ve bu rotayı çizen, burada depremzede kardeşlerimizi gece gündüz düşünen kaptanımız da en tecrübeli kaptandır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biz de tüm ekibimizle birlikte vatandaşımıza verdiğimiz o sözü tutmak için bu mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Tüm gücümüzle çalışacağız ve şehirlerimizi, Adıyaman'ımızı inşallah ayağa kaldıracağız. Bu büyük tecrübeyi Türkiye'nin her yerine taşıyacağız. Biz burada bir iş yeri açıldığında, vatandaşımız şu güzel biten konutlara yerleştiğinde emin olun en az onlar kadar heyecanlanıyoruz, mutlu oluyoruz. Ve o mutluluğa ortak olabilmek, o acıya ortak olabilmek bizim için de çok değerli, çok kıymetli. İnşallah işin sonuna kadar da bu anlayıştan bir an olsun ayrılmayacağız. Ben tüm Adıyamanlı hemşehrilerimize artık Eylül ayı içerisinde tamamlayacağımız konutlarımızın, işyerlerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Bir ömür boyu burada aileleriyle, evlatlarıyla huzur ve mutluluk içerisinde yaşamalarını temin ediyorum. Ama Ne zaman Adıyaman'ın bize ihtiyacı olursa işte bizler yine Adıyaman'ın yanında olacağız. Adıyamanlı kardeşlerimiz bizi nerede görmek istiyorsa bizler hep birlikte ekibimizle yine orada olacağız ve onları bir an olsun yalnız bırakmayacağız diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Haydi bakalım. Buyurun.
Bakalım. İsimlerini ver bana.
Bir saniye Sırayla abla. Bizim evimiz vardı, ağır hasarlı. Daha yıkılmadık. O yüzden hak talep edemiyoruz.